Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Biraz video gecikti, evet farkındayım. Genelde pazartesileri, çarşamba, cuma ve cumartesi haftanın dört günü video yayınlamaya e, özen gösteriyorum elimden geldiğince, ama bu hafta tabii işler güçler bir şeyler falan derken olmadı, yetişmedi falan filan. Ama bugün aksatmayalım. Bugün ne, çarşamba oldu herhalde. Evet oluyor, yarın çarşamba. Şimdi arkadaşlar ne var menüde derseniz baştan söyleyeyim. Hem bir testnet var hem de bir airdrop haberi var. İki tane e, haber var bu videoda yani. Şimdi gelin önce testnet'ten başlayalım. Videonun sonuna doğru da zaten aldığımız airdrop'u da sizinle paylaşacağım. Şimdi ne var burada karşımızda? Talus diye bir e, proje var. Ben buna katıldım mı, katılmadım mı falan filan biraz sayfası ve yaptığım görevlere baktığımda sanki katılmış gibi hissettim ama e, katılmamışsak bile şu an katılmamızda bir sorun yok. İkinci sezonu başlamış. E, buradan da girebiliriz. Hiçbir sorun yok. Önemli olan klasik puan toplama, ağı test etme, sosyal medya görevleri yapma falan filan. Bunlar ne derseniz zaten hemen görüyorsunuz. Şurada A I falan artık e, hani çıkan on projenin dokuzu e, A I üzerine kurulu oluyor. Bunlar da aslında biz A I ile işte A I projelerini kendi ekosistemimizi yaratıyoruz. Kendi blockchain'imizde çok daha hızlı A I projelerine hizmet vereceğiz falan filan. Ağam, şu an bir sürü sözler falan böyle sitenin aşağıya doğru gittiğinizde artık bu projelerin hepsinin kullandığı cümleler e, falan filan. Onları geçelim. Biz umurumuzda mı ne yaptıkları değil. Önemli olan it ol it piyasaya çık da para etsin tokenin. Bize de bir airdrop at. Amacımız bu arkadaşlar. Şimdi bunun için neye bakıyoruz? Biliyorsunuz CryptoRank var bizim e, bu tarz projelerde nedir ne değildir diye. Bakın şimdi burada <clears throat> ikinci sezon ödülleri Mayıs'ın birinde zaten başlamış. Ee, birinci sezon ta zaten geçen Kasım'dan işte Ocağa kadar sürmüş. üç aylık bir süre e, boyunca sürmüş. Buna katılmadım galiba. Yani siteye girdiğimde, şimdi görev yapılan sitede şöyle bir şey arkadaşlar. Buraya girdiğimde sanki yapmışım gibi hissettirdi ama e, büyük ihtimalle yapmamışım. E, şimdi ikinci sezon başlamış. Büyük ihtimalle burada üç ay sürdüğüne göre bu da üç ay sürer. İşte Mayıs'ta başladıysa Haziran, Temmuz, Ağustos'a doğru bitebilir. E, onların detayını öğrenirsiniz. Burada bakın airdrop onaylı e, ibaresi var. Yatırımcıya bakıyoruz. Polychain var. Buradan kim var? Animoca Brands var. Bilindiklerden. Evet evet fena değil. Yatırımda fena değil. E, kaç milyonmuş? dokuz milyon dolarda yatırım toplamışlar. E, zaten CryptoRank'ta da aşağı yukarı anlatıyor. Gelin yani bildiğiniz görevler aslında artık ezberlediğiniz görevler silsilesi e, burada da mevcut. Ama bu daha çok Discord severlere gelsin bu proje. Discord'da e, birçok rolü var vesairesi var. Onları da anlatacağım. Burada da zaten tweet atmışlar yine bir Mayıs'ta. İşte hoş geldiniz, beş gitti, sezon iki başlıyor, yerinizi alın kaçırmayın falan. Şöyle şeylerine de bir gidelim. Twitter'larına da gidelim. doksan yedi K falan takipçisi var.
Bizim daha önceden katıldığımız projelerle de takipleşiyorlar belli ki. Kaç? iki üç tane proje bunları da takip ediyor falan filan. Şimdi gelin ne yapacağız ona geçelim. Ee, asıl önemli olan o. Hatta ona geçmeden önce şöyle bir dokümanında en son blog sayfaları var. Orada da açıklamışlar sezon iki nedir falan filandır. Uzun uzun yazmış da yazmışlar. Hani bugün bunu artık Türkçe'ye çevirip e, okumak çok basit olduğu için bu sayfayı da videonun altına koymaya çalışırım. Eğer e, ben bir okuyayım proje neymiş, ne verecekmiş, ona göre katılacağım falan, emeğimi boşa harcamayacağım diyorsanız böyle bir blog yazısı da var. E, bunu da koyarım. ChatGPT'den falan çevirirsiniz dostlar. Şimdi gelin ne yapacaksınız? Zaten aslında hani harcayacağınız şey çok da bir şey değil, çok da zaman değil. E, <laughs> yani biraz şöyle oldu. Ben şimdi siteye girdim. Şurada gördüğünüz gibi işte üç yüz elli tane topladım bunlar ama ya bir anda şu yukarıda aslında e, şurada görevler vardı. E, bir baktım görevlerin hepsi tak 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 yapıyorum. Bir saniye sakin ol, sakin ol dedim. E, <laughs> videosunu çekeceğiz. Burada görev kalmazsa ne göstereceğiz? E, fakat yaptığım görevleri ilk önce şöyle yapın zaten arkadaşlar. Hani şurada görev ilk girdiğinizde bu siteye işte cüzdanınızla falan bağlandığınızda şu yukarıda da bir görev silsilesi olacak. İşte Twitter'ı takip et, Discord'u takip et falan. E, Discord'unu bize bağla gibi gibi görevler oluyor şu üst tarafta. E, aslında onların hepsini bir anda bir çırpıda yapabiliyorsunuz. Nereden yapacaksınız? Şurada edit profil kısmı var. Bakın buraya gelip işte adınızı falan filan buraya istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. İşte cüzdanlar var. E, Twitter'ı bağlayabilirsiniz. Telegram var, Discord var, mail var, işte e, MetaMask cüzdanı var. Aşağıda Sui cüzdanı bağlanıyor falan gibi. Bunları zaten şurada bir çırpıda yaptığınız zaman sonra şu geriye döndüğünüz zaman arkadaşlar şu yukarıdaki tüm görevleri yapmış oluyorsunuz. üç yüz elli puanı e, toplamış oluyorsunuz. Hatta burada bir yerde galiba şurada mıydı? E, yaptığım şeyleri size de göstereyim diyeceğim ama nereden gözüküyor anlamadım. Hani yapılan görevler nerede? Şurada mı? Bakalım. E, neredeymiş? Ha burada, evet evet bakın e, Discord'a git. Yani Discord'a bağlandığınızda zaten şu Frog rolünü alıyorsunuz. Oradan elli puan almışım. MetaMask'ı bağlamışım, elli almışım. Twitter'ı bağlamışım falan filan. Bakın hepsine bağladığım için hepsine ellişer puan vermiş. Başta bu görevler vardı. Yani şu an onları size gösteremiyorum. Burada referans diye bir kısım var ama bir şey var mı? Şurada badge'ler var. Yani ben bu sayfayı çok hatırlıyorum ya. Bilmiyorum ben bunu yaparken şu an. E, bu arada bunun ilk sezonunu yapmış arkadaşlar da şöyle bir açıklama yapmışlar. Bu ikinci sezon olduğu için buraya gelip Discord'unuzu zaten bağladığınızda birinci sezona katıldıysanız oradaki puanlarınız direkt buraya yansıyormuş zaten. O yüzden aramızda mutlaka daha önceden de katılmış arkadaşlar vardır. E, varsa eğer şayet bağladığınızda burada sizin de puanlarınız çıkacak. Burada yine gördüğünüz gibi bir badge sistemi var. Tabii e, hemen, hemen gelin onlara bakalım biraz da. Şimdi dediğim gibi baştaki görevleri yaptınız. Az önce gösterdiklerim. Günlük çekim var. Basalım. Yapıyor musun? Ha, bu kadar basit mi? Tamam yaptın diyor. Büyük ihtimalle yarın geldiğinizde ona tekrar bakacaksınız. Evet, bundan sonrakiler evet işte arkadaşlar Discord dediğim yerler başlıyor. İşte Discord'da bilmem ne rolünü al. Discord'da şunu al. Discord'da şöyle olsun. Discord'da böyle olsun. Hatta bitmiyor bakın. Ee, şurada Discord yirmi sekiz tane Discord'da tanımlı rol var. Bunlar çarpanı arttırıyor vesaire oluyor. Herhalde Ya bu Discord işini ben hiç e, kullanmıyorum aktif. E, hiçbir serverda gidip öyle aktif olmadım. Uğraşmadım bir rol almak için ama aramızda Discord severler de var. E, uzun süre Discord'larında takılan, işte orada level atlayan arkadaşlar da var. Tam sizlik bir proje gelmiş. Yani gördüğünüz gibi binlerce neredeyse Discord rolü var arkadaşlar. Bunların hepsi de puan kazandırıyor falan filan. O yüzden e, Discord kısmını anlatamam. Ben Discord'un yabancısıyım. Arada işim düştükçe girip bakıyorum, o kadar. E, onun dışında Discord'la e, bir işim yok. Zaten bakın bu multiplayer, yani çarpan arttıran e, şeyler, e, ne derler, roller. Şurada da otuz üç tane de Discord rolü var <laughs> gördüğünüz gibi. Hani Frog rolü, aa bende Frog rolü vardı, alayım lan şunu gelmişken, görmüşken. Zaten şeye katıldığınız zaman zaten Frog rolünü veriyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, aldın diyor kardeşim. on daha ekledik sana diyor. Gördüğünüz gibi yani burada diğer roller için ne istiyor onu artık Discord'undan gidip e, kendiniz de araştırırsınız büyük ihtimalle. Baya baya yani Discord'da rol yağdırmışlar. Yağdırmışlar, yağdırmışlar. E, sonra şurada badge'ler var. Bu badge'ler de yine Discord <laughs> gördüğünüz gibi herhalde. Yani hold ya da Discord'dan mı onaylatıyorsunuz bu badge'leri alıp e, açıkçası büyük ihtimalle Discord tam bir şeyleri sen diyor bunlar. Ben hepsini bir, birkaçına denedikten sonra zaten şey diyor. Çok denedin kardeş, biraz sonra bak diyor. Hiçbiri yok bende. Bakın şimdi diyor ki çok denedin, yürü git lan diyor. Doğal olarak Discord'la e, aktif uğraşan bir arkadaşın e, buradan bir airdrop düşürmeme ihtimali az gibi duruyor. E, bütün puanları toplarsa. E, onun dışında da bakın şurada da follow, yani sosyal medya görevleri var. Ne diyor? Sui'yi takip et diyor. Dur bir tanesini öylesine basayım. Geri döneyim. Claim diyeyim. Kabul ediyor mu? Ha, çok istek yaptım. Bekle biraz diyor. Neyse, bunları ben videodan sonra yaparım. Zaten burada da bunlar var. Ara ara bu sayfayı kontrol edip işte arkadaşlar şu puanı ve günlük işte daha demin aldığım şu ne zaman? Ha, bir saat sonra yenile-, yenileniyormuş mesela. Şu puanı alabilirsiniz. Onun dışında da başka bir şey yok. Hani, e, gördüğünüz gibi e, sayfada kullanılacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu katılın. Günlük yapılacaklar listenize ekleyin. Discord severler varsa aramızda, e, görev kasmayı seven arkadaşlar varsa aramızda bunları da artık Discord'larından gidip araştırıp e, puanları alabilirsiniz. Fena durmuyor. En azından Discord'la uğraşmasanız bile e, olan, olan kadarını alın, dursun. Hani belki bir, bir şekilde bir yerden bir şeye yarar, airdrop'a yarar, bir şey olur. Bunu anlatmış olayım. Gelelim videonun asıl e, ikinci kısmına, airdrop severlere gelelim biraz da. Kazandığımız paralara gelelim. Evet, neydi arkadaşlar? Resolve. Şimdi bu Resolve'u biz zaten <clears throat> kanalda anlatmıştık. Neydi lan o? Şunu bir de yazabilsek. Resolve. Gel bakayım. Buna bir iki üç tane video çekmiştik herhalde. İşte binlerce dolar nasıl alırız diye dört ay önce video çekmiştim. Orada da işte buraya ne yapıyorduk? Dolar stake ediyorduk. Yani doları bağlıyorduk. Burada duruyordu. dört ay mı üç ay boyunca falan benim dolarlarım burada durdu. Ee, daha sonra zaten e, ekran görüntüsü aldıkları a, zaman geri çektim. Herhalde bir ay önce falan ekran görüntüsü almışlardı. Ben de tüm parayı boşalttım, oradan geri çekmiştim. <coughs> Evet, evet, evet. Şimdi geri döndüm. Ne diyordum? Ee, bununla ilgili zaten daha önce de şurada da açıklamıştım. Yok nerede? Ha, on üç gün önce şu şunun içinde de söylemiştim. Airdrop alıp almadığımızı buradan gelip kontrol ediyorduk. E şimdi de artık airdrop'u alma zamanımız geldi arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Yukarıdan e, cüzdanı bağlıyorsunuz. Tabii ne kadar kazandığımızı falan o zaman göstermiyorlardı. Şimdi bağladığınızda cüzdanı bana dört yüz elli dört nokta on beş tane vermiş. E, piyasadaki ön satış, yani ön satış demeyeyim de şu an e, pre-market'teki fiyatı aşağı yukarı sıfır üç sıfır dört dolarlarda gezi, geziniyor. İşte piyasaya çıksa işte sıfır beş sent olsa, sıfır beş dolar olsa ne eder? iki yüz elli üç yüz dolar eder. bir dolar olursa dört yüz elli beş eder. Bakarsanız Binance kucaklar iki dolar olur, olur sana bin dolar. Yani bunlar bilemeyiz. Ama aşağı yukarı yani buradaki şu benim kazandığıma baktığımda ben iki yüz dolarla dört yüz dolar arası bir meblağ görüyorum. üç ayda bunu kazanıyor olmak kafi mi? Hmm, yani bilemiyorum. E, ma-, mantıklı da yani sonuçta dolar olarak paranızı tutuyorsanız işte dolar üzerinden dolar kazandınız. Hani o faizi kimse vermezdi ki ben bin beş yüz dolar civarı bir şey tutmuştum içeride üç ay boyunca. bin beş yüz dolara üç ayda, e, kimse bana iki yüz üç yüz dolar fırlatmazdı. E, burayı da kullanmış olduk. Bir kaybımız da olmadı. Tabii ha, bir tek problem ne derseniz arkadaşlar. Evet, tokenleri al dediğinizde gördüğünüz gibi tabii ki Ethereum ağında olduğu için Ethereum fee'leri yüksek oluyor. E, ben bunu birkaç gün sonra alırım. beş nokta yirmi dokuz dolar çünkü, e, para kesiyor Ethereum ağında. O yüzden biraz daha fee'ler düştüğünde, e, bakalım, bakarım ya da Rabby Wallet'la bakarım. Bir de şurayı da tekrar göstereyim. E, unutmayın ne kadar süre vermişler. Şurada bir, e, süre vardı. Bir ay mıydı? Neredeydin sen? E, claim. Hmm. Bir yerde şey yazıyordu. Sanki bir ay mı bir süre vardı. Bakayım claim'e basıp iptal ettiğimde mi görmüştüm onu? Hmm, yok. Peki şuradan çıkınca mı görmüştüm? Ha evet evet bakın burada yazıyormuş ana sayfada cüzdan bağlamadan. yirmi yedi Haziran'a kadar gelip tokenlerinizi istediğiniz zaman alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Twitter'larını falan takip edin. Piyasaya zaten bugün yarın çıkıyorlardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, belki de yanlış hatırlıyorumdur. Çok proje var çünkü şimdi bu aralar airdrop yağdıracaklar yine. Ee, piyasa iyi diye. E, bunun da en azından, e, dediğim gibi karşılığını aldık mı almadık mı artık piyasaya çıktığında göreceğiz. Hani sıfır bir sent olursa kırk dolar attıysa tabii ki bir şey etmez. Yani bir dolar olursa dört yüz elli beş yüz dolar verdiyse o da tabii ki kafi. Yani, e, sıkıntı olmaz, sövdürtmez kendine. Hadi hayırlı olsun Resolve'cum, kendine iyi bak sen de. E, en azından bir projeyi daha aklımızdan silmiş olduk arkadaşlar. Katıldığımız hep beraber. Binlerce dolar es dedik ama bakalım olacak mı, binlerce dolar es çıktığında göreceğiz. Ha bu arada buraya da hazır dönmüşken zaten videoyu da bitirirken, e, abone olarak izlerseniz dostlar, bir de beğeni atarsanız ve, e, sizden de ricam hani video işte yarısına en az, yarısına kadar izlerseniz de şuraya bir sayı olarak ekletirseniz de çok mutlu mesut etmiş olursunuz beni. Bugünlük bu kadar. O halde bir sonraki videolarda görüşmek üzere.